Merhaba dostlar. Güzel bir fakat rüzgarlı e, Tirilye sabahına uyandık. Dün gece limanda kaldık. Şu şarkının sesini de biraz şey telif yemeyelim. İleri kadar gittik. Bu limanın girişi hemen burası. İleri kadar gittik. Daha ileride toprak bir alan var. Orada sabit karavanlar var. Çekme karavanlar var. Orada da kalanlar var. Yolda da tek tük kalanlar var. Biz üç dört tane karavancı burada kaldık. Bir de karşıda şeyin yanında, kayıkların, gemilerin yanında, yatların yanında bir tane var. Bir tane de çekme karavan var orada. Yani burası yazın e, problemli olabilir belki. Hatta bu sabah jandarma da geldi. Çıktı, girdi, çıktı. Kimse bir şey demedi. E, kışın bir problem yaşamadan kalınabiliyor. Hele geçip giderken bir gece iki gece kalıyorsanız, mesela yandaki karavancı arkadaşlar iki gecedir buradaymış. Belki bu gece de kalırlar. Ne kadar kalacakları belli değil. Kalınabiliyor. Hiçbir problem yaşanmıyor. Şimdi yavaş yavaş buradan ayrılıyoruz. Biraz fazla rüzgarlı. Ekim ayına kaldık. Bugün ayın üçü mü? İkisi mi? Perşembe olması lazım değil mi bugün?
Evet.
Bugün Perşembe. Hemen limanın yanında kaldık. Güzel bir gece geçirdik.
İkisi.
Sessizdi.
Bugün ikisi.
Fakat rüzgarlıydı. Şimdi her taraf rüzgarlı ama değişik değişik yerlerde kalmak istiyoruz. Zamanımızı öyle değerlendirmek istiyoruz. Belki daha sonra yine geliriz. Biz geceleyin gezdiğimiz için burayı çekim yapamadık. Ama balıkçıların, ondan sonra karavancıların kışın özellikle uğrak yeri. Ayrıca girişte de karavan, kamp yapmak yasaktır diye tabela da var ama kimse kışın karışmıyor. Burada hemen sol tarafta, hemen limanın girişinde girerken sağ, çıkarken sol tarafta tuvaletler var. O yüzden güzel bir gece geçirdik. Problem yaşamadık. Suyumuzu, tuvaletimizi de kullandık. Şimdi yavaş yavaş yukarı doğru çıkacağız.
Şimdi Tirilye'den yavaş yavaş çıkarken hemen böyle limana girişte sol tarafta, girişte sağ tarafta, çıkarken sol tarafta standlar var. Burada büyük bir ihtimalle zeytinyağı, zeytin, çeşitli malzemeler, yiyecek malzemeleri satıyorlar turistlere, gelenlere, yerli, yabancı turistlere. Hemen biz merkezden yukarıya doğru çıkacağız. Burada balıkçılar var. Balık lokantaları var. Sağ tarafta güzel bir sahil var. Yürüyüş sahili var. Hemen bu ana cadde. Ana caddeden çıkarken sağlı sollu hem lokanta, kafe hem de alışveriş yapılacak ufak tefek şeyler, hediyelik eşyalar alınabilecek yerler var.
İki yüz metre sonra sola dön.
Her taraf eski tarihi binalarla kaplı. Her tarafta dolu. Biraz ileride sağ tarafta taş mektep var. Oraya gidecektik. Fakat vazgeçtik. Başka zaman gelmeye neden olsun. Buradan böyle yukarı doğru çıkalım ana caddeden. Hemen solumuzda en önemli binalarından bir tanesi var. Kolunu çek bakayım.
Serbest.
Evet, dar bir yerden geçiyoruz. Sağlı sollu arabada durunca böyle oluyor. Dediğim gibi yemek yeme, lokanta, barlar.
Sola dön.
Sola dönün diyor ama daha çok var sola dönmeye. Merkezden yukarı doğru çıkıyoruz. Güzel. Sol tarafta gördüğünüz gibi cumbalı bir tarihi ev var. Konak gibi bir şey.
İki yüz metre sonra sağa dön.
Güzel. Bir de pazarı var galiba bugün.
Evet.
Ufak tefek bir pazarı var. İnsanlar burada ihtiyaçlarını görecek. Küçük bir şey. Evet, solda bak restore ediyorlar galiba. Yine cumbalı bir bina var. Ağaçlar tam yolun ortasında ama Tek şeritte olsa yolu kapatmamışlar ya da ağaçları kesmemişler. Şimdi buradan sola dönüp devam edeceğiz.
Yüzde on pil gücü bitiyor değil mi?
on kilometre düz devam.
Şarj bitiyor. Tamam. Şimdi buradan çıkmak üzereyiz zaten. Şarjımız da bitiyor. O yüzden Tirilye'den nereye? Ee, Erdek'e doğru devam edeceğiz. Oradan da artık nereye denk gelirse. Görüşmek üzere. Merhaba dostlar. İnşallah sesim güzel geliyordur. Tirilye'den sonra şimdi Eğerce plajındayız. Şöyle karşıki yoldan bayağı bir içeriye girdik. Ana yoldan. Ana yol dediğim de yine dar bir yol ama bu yollardan daha güzel. Sonra şu yoldan içeriye girdik. Hemen girişte sağ tarafta tuvaletler var. Buradan da hemen yukarıda evler var. Sahil kenarında yazlıkçılar, villa tipi evler var. Alışveriş yerleri var. Marketten ekmek aldık. İnşallah sesim güzel geliyordur. Hemen burada uzun bir plaj var. Eğerce plajı. İleriye gitmeden önce size hemen şu görüntüyü vereyim. Burada da zambak var. Kum zambakları. Biliyorsunuz bunlar e, koruma altında. Aracımızı buraya çektik. Hemen orta yerde, Eğerce plajının orta yerinde bir geniş bir alan var. Bu alanın hemen dibinde güzel bir park yeri yapmışlar. Yazın tabii buralar doluyordur. Şimdi boş. Şimdi şöyle geçeyim. İleride cami görüyorum.
Caminin altında şok var. Girişte de buraya girişte e, Tirilye'den gelişte A yüz bir var, BİM var. Alışverişinizi buralardan yapabilirsiniz. İnternet çekiyor. Türk Telekom. Telefon konuşabiliyorsunuz. İnternet var. Güzel. Ama rüzgarlı dediğim gibi. Burada da bir gün geçireceğiz. Daha sonra ilerlememize devam edeceğiz. Ta ki haber gelinceye kadar. Biraz da sahilden size görüntüler sunayım. Ondan sonra kapatayım. Hemen caminin arkasından yol devam ediyor. İnşallah buradan geri çıkmak zorunda kalmayız. Haritaya bakmadım çünkü. Erdek tarafına doğru devam edeceğiz. Yolda kala kala ilerleyeceğiz. Kumsal oldukça uzun. Hepsini size göstermeyeceğim. Biraz ilerleyeceğiz. Ondan sonra geri döneceğim. Sadece buradan görüntü almadan devam etmek istemedim. Çok uzun bir sahil. Bu tarafta tuvaletler var. Geçebilirsiniz demişlerdi. Ee, biz geçtik ama caminin arkasından dolaşmadığımız için daha ilerideki alana git, gidemedik. Eğer şöyle bir gideyim, yürüyeyim. O tarafta daha güzel yer varsa belki o tarafa doğru yol alırız. Şurada ileride siyah bir şey var. Yani ağ mı atmışlar oraya, yoksa bir insan mı orada çabalıyor, yoksa duba mı var orada? Tam çözemedim ama İnşallah yardıma ihtiyacı olan birisi değildir. İlerleyince de yeniden size gösteririm. Şimdi o denizdeki duba gibi yere yaklaştım ama duba değilmiş, insanmış. Orada ne yapıyor sopayla? Ağ mı topluyor? Midye mi topluyor? Yengeç mi topluyor? Sepeti var galiba yanında. Evet, balığın balık tutarken kullanılan sepetler var galiba. Daha ileride de var. Aynı şekilde denizde olan kişiler.
Artık istiridye mi topluyorlar, midye mi topluyorlar, yoksa akıntıyla gelen yengeçleri mi topluyorlar? Nasıl yapıyorlar dalgalarla gelen yengeçleri? Onu bilmiyorum. Şurada hemen karşımızda bir balık adam kıyafetleri giymiş birisi var. Burada da güzel bir alan varmış. Ama buraya nasıl geliniyor? Onu bilemiyorum. Vardır bir yol. Şuralardan giren bir yol vardır. Ama nasıl geliniyor buraya bilemiyorum. Orası yine merkezi bir yer. Kimse de bir şey demiyor zaten. O yüzden orada kalmaya devam ederiz diye düşünüyorum. İleride yine yerleşim alanları var. Bundan sonrası Longoz ormanları. Yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra Karacabey. Kalırsak belki Karacabey'den Karacabey'de kalabiliriz bundan sonraki akşamda, eğer haber gelmezse. Şimdi geri dönüyorum. İnşallah sesim de duyuluyordur. Şu anda çıkıyor arkadaş. Baktım, merak ettim. Bir ne diye soralım bakalım. Evet. Evimizin yanına geldik. Reyhan hala konuşuyor. İnterneti bulunca ben gittim geldim. Evet. Şimdi demin gösterdiğim gibi e, yol boyunca, sahil boyunca kalınacak yerler var. Tesisler var. Buralarda karavanlar büyük bir ihtimalle konaklandırılıyor. İleride yine bir boş yer var gördüğünüz gibi. Orada kalınabiliyor. Aralarda boşluklarda, tesislerde kalınabiliyor. E, dolayısıyla belki küçük küçük işletmeler vardır, e, pansiyonlar vardır. Onlar da kalınabiliyor. Çünkü çok uzun bir sahili var. Güzel sezonda tam e, tatilini geçirilebilecek bir yer. Onun için Pardon, belki de demin yüzümü çekmedim ama elim kaymış, kusura bakmayın. Neyse, bu akşam buradayız. Bir dahaki akşam eğer e, dediğim gibi daha ileride Longoz ormanları ilerisinde bir yer var. Orada kalabiliriz. Orada, eğer orada kalamazsak Erdek'e doğru yol alacağız. Bugünlük burada. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Görüşmek, buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.